An sağ omzumun arkasında, yani bana göre sağ, bir grup vardı. Genç bir grup mu? Almanca konuşuyorlardı muhtemelen. İsviçre bölgesinden veya Almanya falandır.
Böyle gidelim mi?
Hiçbir Türk gencine sunulan imkanların sunulmadığı ayrıcalıklı doğanların tarafını seyrettim. Geziyorlar böyle. Şehir şehir geziyorlar.
Almışlardır bir 200 lira Interrail bileti. Onlar için 200
Ki bu arada gençlik programlarından daha bile belki bedavaya halledebildikleri şeyler de var. Interrail olmasa bile serbest şekilde gezebilmeleri, bunu rehberler öncülüğünde okullarının şey yapmaları, teşvik etmeleri falan. Yani her açıdan ayrıcalıklılar. Biz de her açıdan ötekiyiz yani. Üzgünüm.
Yani vizen alsan bile sorun bitmiyor.
Ve şöyle ki hepsinden büyük sorumluluk sahibi olan, hepsinden fazla kendinden çok etrafını düşünen, bir şeyler için çabalayan, bu kadar zorluğa rağmen, bu kadar engele rağmen bir şeyler için çabalayan bir şey olduğumuzu, millet olduğumuzu düşünüyorum. Gençlik olarak. Ve en çok da